Şeyin aslında tamamıyla sahte olduğunu, gerçek olmadığını anlarsın ve ruhun oyunu bütünüyle değerlendirir. Bu oyunda iyi ya da kötü dediğin her rol aslında Tanrı'nın kendini ifade etme biçimidir. Kendini unutmaya başladığında kötü görünen eylemler ortaya çıkar. Kendini hatırladığında ise eylemler sevgiyle şekillenir. Bu iyi ya da kötü değildir, bilakis özünü hatırlamandır. Çünkü özün saf sevgidir. Eğer bu hayatın bir film olduğunu içsel algına yerleştirebilirsen, zihin bunu kabul eder ve anında susar ve sen özünün sesini duyarsın. Derinlerde biliyorsun, bu yaşam dediğin şey aslında sadece bir oyun.